Selam dostlar, bugün bu aptal kanalı eleştireceğiz. Sebebi ise TikTok'ta bir efekt kullanarak sanki 2 saat emek vermiş gibi Minecraft'ta milletin resimlerini yaparak abone kazanması. Ve buna inanıyorlar, yalan hepsi. Zaten burada diyor ki efekt kullanarak yapıyorum, sizi kandırmıyorum diyor. Oğlum bunun kafa basmaz, hem kandırmam diyorsun hem de nasıl efekt kullanarak yaptığını söylüyorsun. Zaten ekran görüntüsü alıp onu bir yapay zekaya gösteriyor, o da yapıyor. Zaten bazılarının PNG olduğu belli. Bunun aboneliğinden çıkın, kandırıyor. Zaten adam boşluğa tıklayarak blok koyuyor, bu nasıl oluyor işte kanıt olarak uygun. Beyler bu arada 2 Temmuz benim doğum günüm, umarım unutmazsınız. Kutlayıp alakalı video yaparsınız. Alttaki bloklar hep aynı. Zaten sadece PNG yapıyor, şunun arka planına bak ya. Alın kullanıcı adı @OHT. Adamlar da çiz diye çıldırıyorlar.
İsterseniz onu yaptırıyorum, bu konu bitsin artık yeter.
Ya bu yine günlük pantolon.
Evet arkadaşlar, çoğu
Neyse bu kadardı, zaten kendisi 10 yaşında falandır, takipçileri ise 7'dir. Buna abone olmak bir hata.